Merhaba arkadaşlar, selamlar olsun. Nasılsınız sevgili terazi burcum? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız hamdolsun. Ee, niye bu ekran böyle buğulanıp duruyor? Birazcık odaklanmaya bir basalım bakalım. Heh. Daha kötü oldu. Neyse siz e, şöyle söyleyeyim. O kendi kendine odaklanır. E, şöyle söyleyeyim. Siz niyetinizi tutarken birkaç ufak bildirimde bulunmak istiyorum. Yeni gelen sevgili terazi burçlarım için veyahut da diğer burçta da olabilirsiniz. Teraziyi merak edip belki partnerinizin şeyi ise, burcuysa. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsanız, abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer abone olma, olduysanız da aramıza hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, buradan abonelerime de müthiş derecede böyle kokulu kokulu böyle samimi duygularımla selamlar gönderiyorum. İyi ki varsınız. Like'larınızla, yani beğenilerinizle ve yorumlarınızla da beni desteklediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum herkesin huzurunda. Evet terazi burcu, videolarımdan da haberdar olmak istiyorsan tabii ki bildirim zili butonumuz var, orada tümünü işaretleyebilirsin. Terazi burcum, umarım tutmuşsundur. Tuttuğunu varsayarak niyetini, neyse haliniz çıksın faliniz diyorum ve açıyorum. Şöyle ortalayalım bir bakalım. Bak bak bak, ekranda da gözüküyor aslında. Şöyle hop. Onların hepsini size şey yapacağım. Yorumlayacağım. Evet sevgili terazi burcu, Mart ayında seni neler bekliyor? Özellikle böyle parasal konularda ve duygusal ilişkilerle ilgili konular kafanızı yoruyor. Yoracak Mart ayında. Yani ayın Mart ayının ilk haftası diyelim, hani dörde böldüm, ilk haftasına tekabül ediyor. Finansal olarak rahatlamaya başlıyorsun ama. Herhalde o, o geçmişten, yani şimdiye kadar bu e, falı duyduktan sonra. Miras kaldığını öğrenebilirsiniz. Aa, çok güzel. Bir miras durumu var. Bir hükümet binası var. Elinize toplu para geçecek. Yani tepeden iniyor çünkü, bak şu olay odur. Ve sevinçten ağlıyorsunuz. Ha, çok mutlu olacaksınız. Yani bayağı böyle balıklı balıklı gidiyor.
Toplu para geç, geçecek elinize. Eşinizin gelir durumunda artış yaşayabilirsiniz ya da kredi başvurunuz sorunsuz onaylanabilir. Çalışma ortamınızda üstlerinizden veya yöneticinizden önemli destekler alabilirsiniz. Yani bunun her şeyini düşünebilirsiniz. Elinize toplu para geçecek. Onu söyleyeyim ben size sevgili terazi burcu. Peki dokuz rakamı görüyorum ben burada. dokuz Mart'ta sağlığına dikkat etmende fayda var. Özellikle böyle bir bağışıklık sisteminizle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Yani e, veyahut da mide sorunları, böbrek sorunları gibi, yani karın bölgesinde problemler çıkabilir. E, çok dikkat et. Aman ha, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Duygusal ilişkinizde de detaylara takılman seni gerginleştirecek. Eski korkularınızı tetikleyebilir. Yani bu partnerinize karşı bazı korkularınız var. Bunu tetikleyebilir. Yani duygusal ilişkinizde. Hani geriye çok detaylara takılma. Eski korkularını yer, tekrar getirme. Yani e, Ali diyeceğim geliyor ama A ile L harfi var. Bu isminin içerisinde de geçebilir veya soy ismini. A ve L harfi. Çok dikkat edin bu insana. Yani sizin bu korkularınızı tetikleyen kişi de olabilir. Yani hisleriniz güçlü olacağı bir döneme geçiş yapacaksın. Ama aklına gelenler karşınıza çıkabilir. Yani aşk hayatınızda iletişim kopukluğu yaşayabilirsin. Anlatabildim mi sevgili terazi burcu? Yani sevdiğiniz kişiyle bir uyuşmazlık yaşayacaksınız. Fikir uyuşmazlığı. Onun hakkında size söylenenlere inanmayın yani. Yani dedikodudan ibaret olacak. Çünkü yani ikiniz böyle el ele vermişsiniz ama arkanızdan konuşan o kadar çok kişi var ki. Yani bu ilişkiyi batırabilmek, berbat etmek veyahut da rezil etmek isteyen birçok kişiler var. Hani tek de değil bu. Bari bir kişi olsaydı demeden de kendimi şey yapamayacağım. Öte yandan partnerine ciddiyete giden adımlar atacaksınız ama biliyor musunuz? Ne güzel bak, e, her ne kadar sizin arkanızdan konuşan, sizin ilişkinizi bitirmeye çalışan kişiler olsa da öte yandan partnerinizle işte e, ciddiyete giden adımlar atacaksınız. Yani birbirinize çok güzel destek olacaksınız. Aranızdaki problemleri çözerek güçlü bir beraberliğe devam edebilirsiniz. Yeter ki siz sizi dinleyin. İkiniz birbirinizi dinleyin. Dış şeyleri dinlemeyin. Kulak asmayın. Siz ancak birbirinize doğruyu söylersiniz. Gerisi teferruat.
Eğer ortaklık, bak parasal konularda da ortaklıkla yürütülen işiniz varsa ha sizi iş hayatında yükseltecek fırsatlarla karşılaşacaksınız. Eğer çocuğu olanlar için söylüyorum, çocuğunuzla ilgili bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani iyi. Yani gerek sağlığı, gerekse eğitimi, eğer çocuğunuzda bir sağlık problemi varsa o olumlu yönde iyi anlamında söylüyorum. İş hayatında da ona zorlandığını görebilirsiniz. Onun zorlandığını. Onu pes etmemesi için destek olmanız gerek- gerekiyor. Çocuk için değil. Onu pes etmemesi için, ya çocuğu da olabilir. Çünkü yaş ortalaması yüksek kişilerin de e, çocuğu var sonuçta, hani iş hayatında o da olabilir. Pes etmemesi için destek olmanı senden bekliyor. Yani o beklemiyor ama yap. Ailevi konularda gerginlik yaşayabilirsiniz sevgili terazi. Yani sizden saklanan gerçekler var. Ee, yüz, yüzleşebilirsin bu konuda. Hani niye saklarlar onu da bilmem ama aile büyüklerinin de böyle bir sağlık sağlık çıkıyor bunda. Sağlık problemleri, sorunlarıyla ilgilenebilirsin. Yani Allah şimdiden şifalar versin diyeyim ama sağlık sorunlarıyla da ilgilenebilirsin. Mart ayın sonuna doğru yalnız onlar yeni bir ilişkiye adım atabilirler. Yalnız olanlar. Ne güzel. Yani inşallah e, doğru kişidir, ruh ikizinizdir diyelim, hayırlı olsun diyeyim. Birlikte olanlar da partneriyle geçmişteki duygusal yaraları tamir edecekler. Yani sonuçta bu e, kahvenin şeyi, bir takım problemler yaşamış olabilirsiniz ama parasal konularda da iyiye gideceksiniz. O şeye çok taktım. Hmm, ne derler ona? Havadan bir para gelecek. İnşallah e, miras, ölüm hak miras helal derler. E, bütün sıkıntılarınızı giderecek şeyler söz konusu. Bayağı da hani inmiyor. Biraz vakti var gibi gözüküyor bunun. Evet sevgili arkadaşlar, bir de tabağımıza bakalım bakalım. Bu da böyle mi duruyor acaba? Yani şurası kırık gibi duruyor ama bakın şöyle tutuluyor herhalde. Kırık değil aslında. Ama ne biçimsiz bir tabak. Kullanmayayım kullanmayayım diyorum ama takım olduğu için mecburen. Hadi e, Boğa burcundan birisi size çok güzel bir maddi kaynaklı bir yardımı dokunacak. Yani resmen bu kişi Boğa burcu. Belki burcunu bilmiyor olabilirsiniz ama hani böyle bir şey olduğu zaman lütfen burcunu sorar mısınız ona? Boğa burcu çünkü kesinlikle.
Yüreğinizdeki şeyi, sıkıntıyı atın artık. Yani geçmişe takılmayın. Geçmişte e, bir takım problemler yaşamışsınız. Artık neyle ilgili? Partnerinizle ile ilgili olabilir. Başka bir şeyle olabilir. Yani eşiniz olabilir. O sıkıntıları var ya, gün yüzüne şey yapın artık. Yani ya kapatın o defteri. Çünkü mutluluk seni o kadar güzel bir şekilde bekliyor ki ama sen o kapıları açmıyorsun sevgili arkadaşım. Kapıları bir aç bakalım. Tamam mı? Bir aç, bir huzura, bir şeye eriş. Sevgili terazicim, ondan sonra karar ver. Yani tez canlılığın artık seni hani kızdırıyor bazı insanlar. Çok tez canlısın çünkü. Bir şey yap. Bir bekle, sabret. Diyeceğim bu kadar Mart ayında. Sevgili Terazi burcum, yeni geldiysen sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Eğer abone olmadıysan da, olduysan da pardon, aramıza hoş geldin diyorum. Eğer ki güncel fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsan yapman gereken şey ne? Tabii ki bildirim zili butonumuza tıklıyorsun ve tümünü işaretle. Her nerede olursan ol, sana bildirim gelecektir. Kahve falını dinleyebilirsin. Abonelerime de buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız diyorum beni desteklediğiniz için. Tabii ki sosyal medyanızda da e, paylaşabilirsiniz, e, tavsiye edebilirsiniz. Çok yakın zaman Mart ayının birinci gününden itibaren çok güzel sürprizlerle sizlerle birlikte olacağım. Güzel sürprizlerim var ama her zaman zaman yapıyorum ya, ama kaçırmayın bence. Böyle aklıma geldikçe tabii ki siz de hani böyle diyorum ki fal bakayım ama herkese bakmak, yani uzun kişisel fal bakayım diyorum. Herkese bakmak olmuyor. Yani kahve falı bakayım, tarot bakayım ama çekilişte mi yapalım, ne yapalım? Bunlarla ilgili fikirlerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Hani ne yapıp da çekiliş mi yapalım? Onu da hep beraber düşünelim mi? Çünkü hepimiz bir e, aile olduk burada. Sizden bekliyorum. Sizden tek istediğim şey özellikle sağlıklı kalmanız, mutlu kalmanız. Gerisi teferruat. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, maskeli kalın, mesafeli kalın sevgili Terazi Burcu'm. Hoşça kalın.